Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft çek Premium çekiliş videosundayım. E, tabii bu sonucu. <laughs> Şu an çok heyecanlandım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir kişiyiz. Burada isimlerinizi görebilirsiniz. Buradan baktım. Yalçın'ı yazdım ama en aşağıdan başladım. Çünkü en başta atan oydu. Ona haksızlık olmasın diye. Canberk, Red Game, Zeki Özdemir, Blue, Blue Sky, M Bilgi Oyunda, Hayat Gaming, Minecraft Günlüğü, Ahmet Safa Batur, Yalçın M, Minecraft. Bir de arkadaşlar e, bazen çıkmıyor. Semih Karat diye bir arkadaşım. Şurada mesela ben gireyim. Yine gireyim ha. Girdim, şimdi çıkacak. Çıkmadı yine. Yani böyle botların olduğunu bilmiyordum. Ya da onu sildi. Daha demin görünüyordu ama. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir daha. Neyse arkadaşlar, gördüğümü yazdım. Kafa yedi galiba. Evet evet evet. Semih Kara gördüğünüz gibi. Bir tane de ha, Elmar. Bir tane de Elmar vardı. Şimdi hepsi geldi. Hepsini yazdım. Kendi isminizi şu an görüyorsunuzdur. İnşallah. Evet. <laughs> Görüyorsunuzdur zaten. Ee, şöyle bunu göstereyim. Hiçbir şey yapmıyorum. Şöyle yakınlaştırayım da. Evet. Hemen <laughs> heyecanlandım. Çekiliş yap diyorum. E, Canberk bunları yazdım. Evet, çekilişi yap diyorum. yirmi kişi de açıklanacaktı bu arada arkadaşlar. on bir kişi de açıklanıyor. Aşağı Skype'ımı yazıyorum. Oradan beni eklesin veya oradan e, Facebook'umda yazacağım. Facebook'umdan ekleyip bana mesaj atabilir. <clears throat> Hemen çekiliş yap dedim. Bismillah, bismillah, bismillah. Canberk Gencer. Evet. Yedekte Ahmet Safa Batur arkadaşlar. Evet. Kazandın Canberk Gencer. En baştaki çıktı bu arada. Yapacak bir şey yok. Ve e, tabi bakın arkadaşlar. E, yanlış yapmışsın. En baştaki nasıl çıkar derseniz yedek talihliye bakınız. Tamam, bir daha yapayım. Ama bu zaten Canberk sayılacak da. Yani siz kanıt diye. Şimdi ortalardan çıkacak. Yani illa e, baştan çıkarsa bir şey olmuyor. Bir geçme tekrar tekrar aynı çekiliş. Evet. Bir de yapalım.
Bakın Hide Gaming en ortadan çıktı. Yani böyle e, derseniz işte sen yapamamışsın kardeşim. Sen yapamamışsın, neden böyle yaptın falan demeyin. Canberk kazandı zaten. Yani ortadan, bazen ortadan, bazen baştan, bazen yani her yerden çıkabiliyor. Yani ne diyeyim. Evet, Canberk kazandı. Canberk Gencer. E, altta açıklamada Skype'ımı yazıyorum. Veya e, Skype'tan ulaşamazsam e, ulaşamazsam Skype'ın yoksa Facebook'umu veriyorum alttan. Onlara gir. E, diyorum. Burada bitireceğim videoyu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.